O B S Studio sadece kanka daha iyisi.
Kanka, kanka şey bunları nasıl tamamen siliyoruz kanka? Bir tık bir, bir tık bir tık da videoları nasıl siliyoruz?
Neyleri? Onu bilmiyorum ki. Canlı. Evet. Please Donate'de kasılıyorum.
O B S Studio sadece kanka daha iyisi.
<laughs> Evet, Play Store'da kısınıyorum. Kanka şey bunları nasıl tamamen siliyoruz kanka?
Gün üç. Gün üç ne alaka oğlum? Daha birinci gününe geçmedik.
Bir tık bir, bir tık bir tık da videoları nasıl siliyoruz?
Onu bilmiyorum ki. Canlı. Evet. Please Donate'de kasılıyorum.
Oğlum kanka çevre içine aldım.
Evet arkadaşlar, adım Do you want to be my friends?
Şimdi sil bak. Play Store'da kısınıyorum. Gün üç.
Az sonra şey yaparım. Başka bir video açarım.
Gün üç ne alaka oğlum, daha birinci gününe geçmiş.
Buraya adımı da yazarım.
Evet.
Sizin için, çünkü ben Robux kazanmaya çalışıyorum. otuz iki Robux'um var ama daha az geliyor.
Oğlum kanka çevre içine aldım.
Size hemen göstereyim.
Evet arkadaşlar, adım Do You Want
Şimdi sil bak.
Şuradakileri boş verebilirsiniz.
Evet, beni dolandırıyorlar.
Az sonra şey yaparım,
Beni dolandırıyorlar.
Bunları kapatalım.
video açarım.
Evet.
Buraya adımı da yazarım.
Roblox. Evet arkadaşlar, My Transactions.
Sizin için, çünkü ben Robux kazanmaya çalışıyorum.
Sadece kaç Robux gelecek?
otuz iki Robux'um var ama daha az geliyor.
on dokuz.
Size hemen göstereyim.
Birazcık daha kasıp fazla şeyler almaya çalışacağım.
Evet, beni dolandırıyorlar.
Boş verebilirsiniz.
Bence şimdilik yeni şeye geçelim.
Beni dolandırıyorlar. Evet.
Şimdi can I get some Robux?
Evet arkadaşlar, sadece kaç Robux gelecek? on dokuz. Birazcık daha kasıp fazla şeyler almaya çalışacağım. Bence şimdilik yeni şeye geçelim.
Okay.
Şimdi can I get
Oğlum bir şey silemiyoruz ki. Ya oğlum. Kanka bunları tam e, dosyasını nereden buluyoruz?
Umut, canlı yayındayım. Bunları şimdi söyleyemem. Yoksa linç yerim. Umut bir de oyundan çıksana.
Oğlum bir şey silemiyoruz. Neden kanka?
Kanka server değiştirirken ben nasıl gireyim?
Ya oğlum. Kanka bunları tam e, dosyasını nereden buluyoruz? Çoktan
Umut, canlı yayındayım.
Kanka çık da ben şey yapabileyim ha.
Bunları şimdi söyleyemem.
Başka
Çıktım
Yoksa linç
server'a girebileyim.
çıktım.
yerim.
Umut bir de oyundan çıksana.
Bir de oyundan çıksana.
Yeni server değil arkadaşlar,
Neden kanka?
Kanka server değiştirirken ben nasıl gireyim?
inanmayın. Please donate.
E, dosyasını nereden buluyoruz?
Bütün serverlar da dolu. O yüzden yapacak bir şey bulamam.
Kanka çık da ben şey yapabileyim ha. Başka server'a
Bu
Çıktım.
girebileyim.
server, buna gireceğim. Halen line var.
Yeni server değil arkadaşlar, inanmayın.
Şimdi session deyip şöyle alttakilere gireceğim.
Please donate.
Halen iki diyor.
Bütün serverlar da dolu.
O zaman en aşağı ineceğim.
O yüzden yapacak bir şey bulamam.
Yapacak bir şey yok yani.
Buna geleceğim. Halen line var.
Tamam, bu da olur inşallah. Çok şükür.
Şimdi
Tamam, yeni bir server. Let's go.
halen iki diyor. O zaman en aşağı ineceğim. Yapacak bir şey yok yani.
Oh shit, tamam. Ne diyor? Same rules to higher bulletins from a speed game.
Tamam, bu da olur inşallah. Çok şükür.
iki yüz seksen dört.
Tamam, yeni bir server. Let's go.
Oh my god. Ve bu bilgisayara tıklarsın.
Please Robux Plus. Bu arkadaş bu arada bir şey diyeyim mi? Eğer böyle şeyler yaparsan hem voice chat'ın banlanır hem de please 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 dediğin için banlanırsın diyeyim bu arada.
iki yüz seksen dört. Oh my god. Ve bu bilgisayara tıklarsın.
A F K. Chill. Arkadaş bu arada bir şey diyeyim mi? Eğer böyle şeyler yaparsan böyle diyorum ki daha nazik olalım. Efendim oğlum.
Çağatay bir video, bir video durdursana kanka.
Please please.
Bak gidip bütün videoları sildim, elli altı gigabayt oldu, şimdi Opsity'yi indireceğim.
Tamam.
Kanka inşallah virüs yemem değil mi lan?
Yemezsin oğlum. Ben kullanıyorum. Diyorum ki daha nazik olalım.
Ya kanka yanlış siteden alırsam yani indirirsen. Bak gidip bütün videoları sildim, elli altı E kanka şeye geliyor ama.
Deme oğlum ya. Duyuyor gigabayt oldu şimdi Tamam.
Kanka inşallah virüs yemem değil mi lan? Çok
Yemezsin oğlum. Ben kullanıyorum.
Ya kanka yanlış siteden alırsam Linux katkı yapmış
Yani deme oğlum ya. Duyuyor.
E kanka şeye geliyor. Nereden indiriyoruz oğlum? İndirmek.
Ha dur, bundan geliyor ses.
Kanka benim mouse sesi gelebilir.
Şimdi. Hey.
yüz elli megabayt. İşte bu be. İşte. otuz altı gigabayt yerim kalıyor. Hepsi indirince. Sonra yayın açacağım. Diyeceğim ki Çağatay'ı çok seviyorum. Arkadaşlar Çağatay'a abone olun.
Oğlum Umut. O değil de dört dakika önce başladı. Kimse izlemiyor ya. Aga be.
Kanka şey yapalım mı? Ee, in games. Yok ne in games? Kanka diyelim ki e, yayına gelene bir Robux. Bir.
Okay. Thank you.
Kanka eğer biz beş yüz abone olursak para kazanıyoruz.
dört dakika önce başladı. Kimse izlemiyor ya. Ne?
Kanka beş yüz abone olursak para kazanıyoruz.
Evet.
Yok ne in games? Kanka diyelim ki e, yayına gelene bir Robux.
Oğlum şimdi bunu niye videoda söylüyorsun? Sen deli misin?
Bir. Abi kimse izlemiyor zaten.
Oğlum kimse izlemiyor da izleyenler bizim şimdi para alacağımızı öğrenecekler.
Kanka eğer biz beş yüz abone olursak para kazanıyoruz.
Delisin.
Çağatay şey yapalım mı? Orman doksan dokuz gece hayatta kalma şeylerini, hayatta kalma şeylerini gösterelim mi?
Kanka gösteririz de.
Ama bana şu anda izleyenler inşallah Robux atar.
Abi kimse izlemiyor mu?
Arkadaşlar izlediğinizde Robux atmayı unutmayın.
Oğlum kimse izlemiyor da izleyenleri bizim şimdi para alacağımızı zannedecekler delisin.
Adım bu. Do you want to be my friends?
Çağatay şey yapalım mı? Ormanın doksan dokuz gece hayatta kalma şeylerini, hayatta kalma şeylerini gösterelim mi?
Olmadı sonraki videoda beklerseniz eğer. Şimdi çekeriz veya yarın atarım veya bugün gelir.
Kanka gösteririz de. Ama bana şu anda izleyenler inşallah Robux atar.
Atarsanız çok güzel olur.
Arkadaşlar izlediğinizde Robux atmayı unutmayın.
Bir yirmi dakika falan daha bekleriz.
Adım bu.
Sonra diğer videoyu çekmeye gideriz. doksan dokuz gecede neler yapacağımızı söyleriz.
Olmadı sonraki videoda beklerseniz eğer çekeriz veya yarın atarım veya bugün gelir.
Söyledikten sonra ben de uyurum veya Please Donate'de A F K bırakırım.
Atarsanız çok güzel olur.
Tabii banlanmamak için zıplamaya değil de kliğe spam atarım.
yirmi dakika falan daha bekleriz. Sonra diğer videoyu çekmeye gideriz.
Böylelikle en azından şöyle bir şey olur.
doksan dokuz gecede neler yapacağımızı söyleriz.
otuz saniye sonra. otuz saniye sonra.
Söyledikten sonra ben de uyurum veya Please Donate'de A F K bırakırım.
Böyle yaparım. Böylelikle karakterim hareketsiz durmaz. Bir de bu böyle kapanıp açıp durur.
Tabii banlanmamak için zıplamaya değil de kliye spam atarım.
Gelenler de Robux atar inşallah şuradan.
Böylelikle en azından şöyle bir şey olur.
Neyse şimdilik yeni serverımıza geçelim.
otuz saniye sonra. otuz saniye sonra.
Hiç beklemeyin böyle.
Böyle yaparım.
İstiyorsan videoyu durdurun.
Böylelikle karakterim hareketsiz durmaz.
Veya otuz saniye ileri alın.
Bir de bu böyle kapanıp açık.
Ben şimdi buradan aşağı ineceğim.
Kanka şey yapabiliriz.
Bir dakika ben
Gelenler de
Kanka
şunu.
Robux atar inşallah.
Çağatay e, şey yapabiliriz. E, gidip e, Stila nokta şey yapabiliriz.
Neyse şimdilik yeni serverımıza geçelim.
Güncelleme çekebiliriz.
Kanka onun yerine adam kazıklasak diyeceğim.
Hiç beklemeyin böyle.
Biz mal mıyız oğlum?
İstiyorsan videoyu durdurun.
Niye kazıklayak? Biz YouTuber'ız.
Veya otuz saniye ileri alın.
Kanka kimse Please Donate'i izlemiyor ki oğlum. Kanka şey yapabiliriz.
Buradan aşağı ineceğim bir dakika.
İzler bu arada, yalan söyleme.
Kanka Çağatay Kanka biz aynı anda video açalım.
Şey yapabiliriz. E, gidip
İkimiz de kanalı birleştirelim.
Kanka aynı anda video açsak o zaman birbirimizi etiketlememiz
Çekebiliriz.
Kanka onun yerine adam kazıklasak diyeceğim.
gerekir. Bu benim arkadaşım falan diye.
Biz mal mıyız oğlum? Niye kazıklayak?
Kanka olmadı Grow a Garden'da birazcık yardım alabilirim.
Kanka Kanka kimse Please Donate'i izlemiyor ki oğlum.
Oğlum az kalsın bütün
İzler bu arada.
Kanka şey yapabiliriz.
grup az kalsın bütün grup yazışmaları gidiyordu.
Kanka biz aynı anda video açalım. İkimiz de
Kanka aynı
İçime
kanalı Kanka
anda video açsak
belli.
asla Discord'u açma.
o zaman birbirimizi etiketlememiz gerekir.
Açmayayım zaten oğlum, gifler bok gibi.
Bu benim arkadaşım falan diye.
Kanka şey yapalım mı?
Kanka olmadı Garden'da birazcık
Ee,
Aslında bak
yardım.
kanka cam bir.
Grow a Garden'ı kullanarak birazcık Robux kasabilirim.
Oğlum az kalsın bütün grup
Kanka şey yapabiliriz. Kanka bir şey yapalım.
Tamam hadi arkadaşlar, yayın bitmiştir hadi.
grup yazışmaları gidiyordu.
Yayın.